Ay BEREN bak Datça'ymış. Ay hiç durmuyor ki. Aktif, çok aktif. DEMİR bak sev anneciğim. Ay bacağıma çarptı, ben çarpmadım. Ay çok tatlı değil mi BEREN? <laughs> Oo süper. Kar ya, karı yiyor yani bildiğin. <laughs>
İki yaşına geldi, bu ikinci kar görüşü.
Oh maşallah. <laughs> Ay çok tatlı değil mi BEREN?
Al Demir al gel Demir al bu kartopunu at. Datça diye bak.
Bak.
Neslihan Beren kartopu atıyor.
Anneciğim yapma öyle, yapma. Anneciğim yapma. O kendisini kendisi eller. Havaya atın karı, o yakalıyor bak. Demir'inkini yakaladı kar topunu, gördün mü? Bak o baktığında havaya at. O baktığında havaya at.
Datça abi.
Dur baktığında at anneciğim. Şimdi değil, dur bak onunla oyalansın ilk önce. Ay bakar mısınız?
Benim videolar var mı?
BEREN çok tatlı bu ya.
Videosu kötü biliyorsun.
Bak şimdi BEREN, DEMİR at. Ay DEMİR. <laughs> At bakalım bir, iki, üç. BEREN at, at bekliyor.
Atıyor Demir at.
Havaya at. Bir, iki, üç. Oh! <laughs> Kaptı, gördün. Bak.
Yine yapıyor.
Gördün mü? Onun üstüne atma ama başka yere doğru at ki. Gelmesin anneciğim.
Datça.
Büyük atacaksın. Büyük mü? <laughs> O da Datça diyor. <laughs> Ay bak diyor. Ağzında kar var. BEREN bak. Çok tatlı. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay kar atıyorlar, karı yiyorlar, yiyor şu an. At bakalım DEMİR. DEMİR. <laughs> DEMİR biraz bu tarafı önüne doğru at o aşkım.
Tamam senin eller burada olsun. Tamam.
Of. Hadi atın bakalım, son kez atıp gidelim hadi. Çok tatlıymış. Datça ile vedalaşalım, tamam mı? Çok tatlı. <laughs> Korktu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok ya.